Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Birlikte Granny'i bitirmeye çalışacağız Easy modda. Hard modunda hayatta bitiremem. Çünkü otuz öldürünce otuz saniye şey oluyor ya. otuz saniye neyini şey yapayım ben? Bam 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 bam. otuz saniye öldürünce otuz saniye veriyor. Sonra o, hemen doğuyor ya. Nereden doğuyor? Bak. Burada bir tane bok var. Weapon case çıktı arkadaşlar. Yani bunu arbalet alıp öldüreceğiz. Bunu bir ses çıkmayan yere... Yok, ver bunu bana. Ama hemen koşmam lazım. Hadi hadi. Hemen çık.
Of of. Bir çık ya. Videonun içine sıç. Oo, iki saat beş ben bununla uğraştım ya. Hmm, kuzitlerini. Senin kocan kapanı. Ver ver ver. Sonra o, o kesme şeylerini yapalım. Zaten saniye bitiyor. iki dakika yirmi iki dakika. Hmm, o hot dog mu? Hi hot dog. Hot dogsa ben bu oyunu bitiririm ki abi ya. Şaka. Daha diğerleri nerede onu bilmiyorum. Ben kapıdan kaçacağım arkadaşlar. O yüzden arabaya gerek yok. Şunu ver bana. Ver. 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 İki saattir ele basıyorum amına. Dım, dım. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Şunu. Shotgun'ın parçalarının hepsini biliyorum ama yapmayacağım. Yok yok. Kaç kaç kaç. Ben seni bir öldüreyim. Çabuk. Ya alamadım ya. Allah belanı versin. Yürümüyor ya, yürümüyor, yürümüyor. Yürümüyor, yürümüyor ya, yürümüyor, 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 yürümüyor.
Ben bunu nerede gördüm? Böyle mi?
Allah'ım ya, of of. Ben böyle oyunun tamamına. Takımla Granny oynasam oluyor. Oradaki şey de daha hızlı oluyor ya. Şey bakacağım.
Buradan çık var ya. Çok güzel olur.
Hayır, işim var, işim var.
Nereden geliyor?
Bırak be. Bırak.
Çabuk gel seri. Buradan geliyor. Amına koyayım. Koş. Seri koş, seri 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 seri. Heh. Çarkınız.
Aha. Kardeşimin yanına. Kardeşimin yanına.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika şey yaptım o yüzden. Nerede bu?
Lan. Nerede? Bir şey deneyeceğim. Uf. Şöyle atalım şunu. Bir de onları da şuraya takalım. Arkadaşlar şunu nasıl yapıyorlar ya? Heh, böyle. Arkadaşlar Granny beş videosu da gelecek. Ananı avradım. Koş koş koş.
Bu var. Padlock var. Şöyle göstereyim. Tek e, sopa da bulursak kanalizasyondan kaçmayı planlıyorum. E, öylesine açtım. Ne yapsak? Bu weapon key'de hemen. Buradan şey gelmedi. Bir şeylere bakalım yani. No. Burada net sopa var ha. Arkadaşlar ben bitiremedim. Video bu kadar. Hadi görüşürüz herkese. Bye bye. Lan kapatamadım. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Bay bay.